Öyle şeyler yaşanmasın lütfen.
Tamam kardeşim.
Ya tırmanma, tırmanma. Aa! Ne yapıyorsun lan? Allah'ım! Abi bu Araplar neden böyle? Bu çok güzel bomba. Ne? Abi.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Nerede lan o? Oh! Oğlum! Oğlum adam hile. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da solo ve squad bir şekilde gene mekanımıza atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Hemen bir tane Thompson. Arkadaşım şunları. Tamam. Selamünaleyküm. Bir dakika ben... Oğlum duvarın arkasından. Duvarın arkasından nasıl damage yiyorum? Oyundan bir çıkar mısın? Abi gerçekten şurada duvarın arkasından damage yiyorum ya. Bak. Bak buradan bu damage normal. Tamam mı? Hadi bu damage normal diyorum. Değil de bu da normal. Bak bu ne lan? Bu. Bu ne bu? Bunun arkasındayım. Bak. Zaten bak şuradan yemişim damage'i. Ama bak yediğim yer aşağı tarafta sarı kan var. Aliyan oraya zoomlasın. Burada nasıl bunu yiyebiliyorum ya? Şu son damage. Abi burada eğiliyorum ya. Bunu nasıl yiyebiliyorum ya?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bu adam normal mi? Bana ne olur yorumlarda yazar mısınız yani? Bu damage'i yemem normal mi? MS'im 20 lan, 20 20. Şu damage'in hiçbir açıklaması yok bence ya. Şunu ne olur yorumlar bölümüne yazar mısın? Bu adam hile mi değil mi? Bu... Öbür maç.
Wow, okay.
Bir önceki maç gibi hiçbir şey yaşamak istemiyorum. Ne olur bak lütfen aynı o maçtaki gibi şeyler olmasın. Güzelce atlayalım kardeşim. Kardeş kardeş birbirimizi vuralım. Duvarın arkasından birbirimizi vurmayalım. Öyle şeyler yaşanmasın lütfen.
Tamam kardeşim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Silah da versin oyun. Oyun silah da versin. Tamam. Araba. Abi reload. Bunun reload'ı biraz uzun sürüyor. Biraz bekleyeceğiz. Nerede lan o? Oh! Oğlum! Oğlum adam hile! Oğlum ne oluyor?
Hile kesin hile.
<laughs> Bu ne bu ne bu ne? Bakın. Kanka görüşürüz. Bir sürü egzantrik şeyler oluyor ve ben bunu yapmak, yaşamak istemiyorum artık. Okey abi. Bum. Adam soldaki evde de şuraya gitmek istiyorum bu arada.
Adam oraya çıkmış kanka. Adam çaktırmadan gitmiş oraya çıkmış. Kanka senin lootunda ne vardı? Scarel. Scarel'i alayım ben bir. M249'un reload'u biraz uzun sürüyor çünkü. Çanta da bulamadım daha. Çok güzel. Her şey çok güzel gidiyor bende. Alamadık. Kardeşim selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin? Keyifler yerinde. Tamam, çok güzel. En azından buradan bulduk bulacağımızı. 8. Hadi burada bir atalım şunu bir. Lazım olduğunda kullanırız abi. Ne tarafa ilerleyeyim? Şu önümde bir tane düşman vardı. O tarafa mı ilerlesem ilk başta? Öbür tarafa mı ilerlesem? Arkama mı ilerlesem? Arada kaldım. Deli gibi bir de burada geziyorum ya. Kardeşim DBS mi o? Ver. Ver. Ver DBS. Bir şey almıyor. Çantada bulduk daha yeni. Tamam, çok güzel. Hemen onu alacağım. Kanka bir saniye, sakin ol. Kardeşim sakin. Ya tırmanma, tırmanma. Aa! Benim hatam, benim hatam, benim hatam, benim hatam. Ama gene güzel, afiyet olsun bu arada. Güzel duvar yediler gene. Bir o tarafa geçiyorum düşmanı görmek için, yok. Öbür tarafa geçiyorum, o da öbür tarafına pusuyor, bilmem ne. Güzel pusu yedik gene. Hayırlı uğurlu olsun. Araplar gene şaşırtmıyor. Bildiğimiz gibi duvarı yalamaya devam ediyorlar yani. Duvarlar hamile kaldı gerçekten. Buradayım, burada, burada. Reis. Buradayım, alo. Ver bakalım bunları. Neler neler varmış be kanka sende ha. Şuradan şuraya. Bunu da ver. Bunu da ver ve buradan defolup gitme vakti geldi. Arkadaşlar biz Toki'ye doğru ilerlerken sizler de bu videomuza like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Desteklerinizden dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanala belki hala abone olmamış olabilirsin. Bir de kanala abone olursan çok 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 sevinirim. Eyvallah, sağ ol.
Hallediyorum hemen abi. Tamam.
Hadi bakalım gidelim. Buraya gelen olur galiba. Ama uçak tam burada değil. Atlamazlar. Oğlum benim ayarlarım değişmiş. Aa! Adamı duydum. Bak bak yine nerelerden damage yiyorum bak. Yine nerelerden damage yiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur kanka. Gelecek mi arkadaşım şuradan?
Vallahi bot geldi, sayende aldım ha. Bota ateş edeceğim diye mermilerin hepsini harcadın. Eyvallah kanka. Ver abi şunları. Bas. Yan evde bir eleman vardı. O bot o muydu acaba? Onu çok merak ettim de. Yani evin sesi kesildi bu arada. O bot da olabilirmiş bu arada. Bakalım. Burada güzel fight dönmüş abi, baksana. Herkes atlamış gelmiş buraya. Önümüzdeki arabayı alalım abi. Geyikle gidelim, önümüzdeki arabayı alalım. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya atlıyoruz. Demeçsiz bir şekilde. Hadi bakalım. Bu adamlar Pochinki'de olurlar. Bir Pochinki'ye ilerleyelim abi. Oo, baya baya karışmış oğlum burada ortalık zaten. Maçın sonuna sağlam adam kalırsa güzel toparlanır abi bu kit. Aha. Ne yapıyorsun lan? Oluş ne yapıyor? Niye öyle? Adam korkudan gitti, motoru nereye çarptı? Vallahi korkudan oldu. Şimdi haydi bakalım bir buraya evleri, bir Pochinki'nin o kilise tarafına bir ilerleyelim abi düzgünce. Geldim. Ha, önümdeki. Bak bak bak, bot taklidine bak bak. Herkes taklit yapıyor ya. Şu an tek korku bu arabaya binip ölmedim. Oğlum siz mavi eve, ben buranın önünden çok kez geçtim ya. Bomba var mı? Yok. DBS size öğretene ki bu adam. Çıkmıyor adam. DBS yukarıya çıkılır mı abi? Direkt sağa pusuyor ki bu. Oo, double DBS hem de yani. Bomba bulmam lazım. Şu an üstte bir şekilde çıkmanın yolunu arıyorum ama galiba yok. Ya!
Allah'ım! Abi bu Araplar neden böyle?
Go take coffee.
Ya neden böyle o duvarlar hamile kalıyor? Yeter artık, sıkıldım sizden ya. Tutacağım sizin gibi oyunculardan, yeter ya. Hileniz bitmiyor, bug'ınız bitmiyor, pompalınız bitmiyor, pusmanız bitmiyor. Bitmiyor ya. Benim yayınım değil mi? Ben bir mikrofonu kapatıp küfür edeceğim bir saniye.
Küfür.
Senin ben ananı Allah'ım KD'ye bak. Bir tane bombam olsa zaten havaya atacağım bombayı, zaten öleceksiniz. Devam.
Okay.
Abi adamların üstüne araştırmayacağım. Bırak onlar araştırsın ya. Bırak bu sefer duvarı ben hamile edeceğim ya. Vallahi yok, istemiyorum. Vallahi adamların üstüne araştırmak istemiyorum. Bu sefer şu duvara oturacağım abi. Sağ sol yapacağım. Burada sadece burada takılacağım, tamam mı? Silah verme ama bana, tamam mı? Olur mu? Kartopu ver. Kartopuyla takılalım abi. Silah yok abi. Tamam, çok güzel. Silah yok, yine yok. Tamam. Silahım var artık. Allah razı olsun. Tamam. Ortaya doğru mu gelen var? Evet. Tamam. Şu anki yerim okey bu arada. Aynen. Aynen böyle bir yer. Aynen. Bu sefer siz geleceksiniz kanka, yeter. Tutacağım artık. Aynen öyle. Bir de çok fazla burada var ya. Aa, vallahi düştü lan. Bum. Çok güzel bomba. Ne? Abi nasıl düş? Aa, vallahi düşmediler. Geldim kanka. O bombadan nasıl ölmediniz kanka? Bomba var ya, adrese teslimdi. Ölmemenize gerçekten çok şaşırdım. Merhaba. Alalım. Tamam. Çok sakin ve şey oynuyorum abi. Temkinli oynuyorum. Bu benim sakin oyunum. <laughs> Bu benim sakin. Abi yok bir şey. Önüme geleceğini düşünmemiştim. Duvarda yatmak yasak demedik mi kardeşim? Tamam, çok güzel. Al abi şunları. Ortaya bir tane bomba gider.
Şöyle atlayalım. Hem ortada var hem de alt katta var. O yüzden şuradan gideceğim ortaya. Oo. Bak.
Al bir de buradan yak sadrazamı ikram.
Adamın yattığı, pustuğu yeri gördünüz mü? Çok teşekkür ederiz bu arada ya. Gerçekten çok teşekkür ederim. Abi yeni maç. Bir sonraki maç. Sonraki maç. Abi yok yani ben bunları... Evet, sinir bozucu bir maçın ardından tekrardan mekanımıza doğru iniyoruz. Ortaya taraf, bu sefer bu tarafa atlayacağım. Buranın loot'u acayip fazla. O yüzden buraya atlamaya karar verdim. Hiç buraya atlamadım çünkü. Bir kere de bir değişiklik olsun. Buraya atlayalım. Hadi hadi hadi. Evet, düşmanlara acıyalım abi biraz. Düşmanlara biraz acıyalım. Ön tarafımda bir şey vardı. Birazcık solumu atlayan var galiba. Aynen. Şöyle yapalım. O adamı indirelim. Merhaba. Tam. Adamın adı böyle. Adamın adını söylemeyi planlıyordum. Adamın adı böyle çıktı. Ben ne yapayım? Merhaba. Merhaba. Sesine mi baktın kardeşim? Teşekkürler. 22 kişi. Köşeye atladığımız iyi oldu. Tamam, çok güzel. Kaskımızı, zırhımızı, yeleğimizi, her şeyimizi, çantamızı, gümüşümüzü alalım. Merhaba. Keyifler yerinde iş. Ver bakalım şunları. Şeyini alacağım bu arada. Atacağım. Bu MP'sini almam lazım. Oh. Sakin. Şeyinde herhalde o. Kulesinde, kulesinde. Seviyorlar öyle yerlerde oynamayı.
Ne yapıyorsun lan kulede? He? Kaskım yokmuş lan. Daha yeni var. Merhaba. Ver bakalım bunları. UMP'yi geri ver. Okey. Ön tarafa doğru ilerleyeceğim. Boost'umu da basayım. Nerede? Hoş geldin. Ne haber? İyi misin? Sen beni bot zannettin herhalde he? Bu adam mıydı lan acaba? 4 kişi var gözüküyor. Bunlar nerede? Tamam, onu da aldık. Abi güzel, burayı atlattık ya. Bak güzel. Böyle abidik gubidik yerlere pusmazlarsa güzel oluyor. Ya o maç nasıl gitti elimden kayıp, bak yemin ediyorum üzüldüm ya o maça. Vallahi çok üzüldüm ya. Tamam. Tamam, sıkmayalım tatlı canımızı. Okşayalım. Dur. Yine alalım. Bir kişi daha var gözüküyor hala. Aa, gördüm onu. Değil mi? Yine bu adama şov yapmam lazım. Tamam, şöyle bir şov yapayım o zaman. Olmadı. Merhaba. Ben ne ara içeri girdim değil mi ya? Merdivenden gelmem lazımdı. Abi bir anda içeri girdim. Abi yok, ben hileyim bence. Orta tarafa gidip şu şeyi bir açalım. Bizim zili bir çalalım abi. Aha. Botmuş. Oh, alan da gelmeye başladı. Orada da dikeyimiz de var. Şu çanımızı bir çalalım bakalım. Bize ne verecek? AMR bilmem ne cart curt ne verirse artık alacağım abi. Hadi bakalım. Tam etrafta düşman varken üstüne otur ve öllük bir mekan. Aa. Cart curt dedim, Groza falan verdi. Baba oynamak istemiyorum ben Groza.
Az oynasam mı ya acaba Groza? Hadi Groza oynayayım bari. Kırmayalım. Alacağız bir şey dedik. Bir şey alalım buradan. Araba var mı araba? Bu çok yavaş ya. Bu araba lazım. Bir tane hemen araba bulalım. Hadi bakalım. Bir Toki'ye gidelim de pusanlara denk gelelim. İnsanlara denk gelmeyelim mi arkadaşlar? Yanmayalım mı ya? Ha? Duvarı yalayan insanların bir yanına bir gidelim bakalım. Ne kadar güzel yalıyorlar bir bakalım. Oo, bak orada bir tane araba durmuş. Gördün mü onu? O yolun ortasında bir tane araba durmuş. Ona bir kontrol edelim. Check this car. Tam şey değil mi yani, şu an şunun tepesinde yatıyorum, haberin olsun. Değil galiba. Peki buradaki kaldırma noktasına bakalım. Ayak sesi. Okey. Ne alaka bu arada burada bot? Sende bir iş var bu arada ya. Burada bot alakasız ya bana göre. Şey göremiyorum, yok gibi yani de. İleride de ateş sesi geldim. Geldim. Yani oradaki gerçekten bot olabilir bu arada. Bir gidelim abi oraya. Nerede? Aynen büyük ihtimalle bot ya bu. Kardeşim Sea. Sen nerede? Sen niye sıkıyorsun? Ha buna mı? Ha bak. Abi size bahsettiğim olay tamamen bu arkadaşlar. Bak bu oyuncular. Tamam bak böyle oyuncular. Snowy Village'ı atlayıp öldüğünde oyundan quit atıyorlar. Anladın mı? Yani bu modun gitmesi lazım. Maçın sonunda ondan adam kalmıyor. Bak adam quit atmış, gördün mü? Ölmüş abi. Adam ölmüş. Diyor ki tamam bu maçtan bir bok olmaz. Maçtan quit atıyor abi. Bu. Tamamen bu yani. Bunun olmaması için de ne olması lazım biliyor musunuz? Snowy Village tarafında değil, bunu tam böyle School'un böyle map'in tam ortasına inşa etseler şöyle modları. Hadi oraya yapmalarını da anlıyorum. Dağ olduğu için kış modu orada, oraya kar yağmış falan filan, tamam. Ama oyundan millet quit atıyor. Bak gördün. Quit atmış adam gitmiş. Çünkü demiş ki baba ne yapayım baba artık yani buradan sonra ölmüşüm artık ya modda falan kafasında takılıyor çünkü. Oo dolu. Dolu dolu. Dolu dolu bir Toki çatı pustu. Ölürsem video biter. Uğraşamam. Öldü bu arada bu adam. Benim kral. Hiç de kral değilsin bu arada. Çünkü pusuyorsun. Krallar pusar mı? Pus. Sen pusuyor musun? Pusuyorsun. Kral değilsin o zaman. Kendine çok iyi bak. Arkada görüyorum. Gitmedi.
Rastgele atıyorum şu anda da düşmedi. Tutuyorum ya. Bu saatten sonra ben de böyleyim hadi. Hadi. Ah ben de yatıyorum abi. Yatıyorum abi. Herkes kendine çok iyi baksın ya valla. Gerçekten kaçıyor musun? Adam kaçmayı tercih etti baba, ben ne yapayım? Ben de seni kovalarım. Öleceksin ki sen. Sence sen benden kaçabilir falan mı zannediyorsun ya? Sen öldün kanka bu arada. Senin o sniper'ın neyse aldım ben onu, tamam. Ben niyeyse buraya gidiyor gibi gördüm. Burada değil. Adam kaçtı bu arada. Adam gerçekten kaçtı gitti. Helal. Helal bro. Aynen. Güzel hareket bu arada. Tam like atmalık bir hareketti.
Aynen. Aynen.
Abi yeniden doğuş kartının bitmesine çok az kaldı. Tam 5 saniye kaldı. Bu saatten sonra artık ölmek de yasak. Bak şu mavi ev bu sefer beni korkutuyor. O yüzden mavi evin etrafında dönüp şuradaki arabayı öyle alacağım. Ve ben milleti arıyorum. Geriye kalan 24 eleman nerede peki? Anca bu alan kapandıktan sonra bir şeyler oturur gibi rayına. Asa Ruins. Oğlum ben hiç Ruins'e falan uğramam yani. Ruins'te gerçekten insan olması beni gerçekten çok şaşırtıyor ya. Oo bayağı FPS, tabletim FPS drop yiyecek kadar düşman var burada o zaman. Biri mi var bu evde? Ya senin ana. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Avcı kardeşim kusura bakma ama gerçekten ettiğim küfürün arkasındayım yani. Gerçekten kusura bakma, tamam mı? Sniper'ım var mı? Yok. Bıçağı at. Havayı al göte. Önüme doğru ilerleyeceğim biraz. Adam diğer evde de var. Sniper'la falan vuruyorlar ya. Ya bu adamlar da eve pusmuşlar. Rank kasıyorlar büyük ihtimalle. Şimdi 4 bombam var. Öldürürüm bunları. Ha? Arabaya tekrar gitmem lazım. Oo, hadi bakalım. Abi yok. Yapacak bir şey yok yani adamlar maçın sonuna kalıp evlerde oynuyorlar. Onlara göre oynamamız lazım.
بس.
Bir dakika kardeşim. Ölmem bu arada.
لا من قندرة.
Bombayı üst kata attın.
من شفت من المطي. ها بوت.
Aa, ölüm tekrardan tıklayamadım.
لا.
Ay ya abi bir dakika, adam bomba bir saniye ince bakacağım. Bak benim bombam patlıyor. Bak. Bak bir etrafımda bomba yok. Üst kattaki bombaya nasıl ölebiliyorum? Üstüme atılmış bombadan ben nasıl hasar yiyorum? Bana bunu lütfen açıklar mısınız? Üst katıma atılmış bombadan nasıl ölebiliyorum? Bunu bana lütfen açıklayın. Böyle çok mantıklı bir açıklama olsun ama, tamam mı? Bak kendi bombam o. Duvarın arkasında zaten. Boom, damage yok. Devam ediyorum. Üst katıma gelen bomba ve ben ölüyorum. Bu nasıl mümkün olabilir? Lütfen bana bunu yorumlar bölümünde açıklarsanız çok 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 sevinirim. Bu oyun bozuk mu? Görünmeyen düşmanlar, duvarın arkasından yediğim damage'ler, üst katıma atılan bombadan ölmem. Ve bunu ne olur bana bunu açıklayın lütfen. Lütfen bunu bana bir açıklayın arkadaşlar. Bu videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. <laughs> Şu an oyuna acilen oyundan çıkmam lazım. Yani gerçekten kusacağım artık. Yani şu saçma sapan olan şeylerden kusacağım artık. Lütfen teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim. Bir sonraki PUBG Mobile videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.